Sen, o, sen yapmasına üşeniyordum zaten. Sen onları azıcık
Sen gümüşten mi kaçtın?
Ha?
Gümüşten mi kaçtın?
Olabilir. Selamünaleyküm.
Hoş geldin enişte.
Aleykümselam.
Selamünaleyküm.
Sefa geldin.
Hoş bulduk.
Ay onları. Ben
Verin şunları be.
Enişte merhaba, hoş geldin.
örterim abi.
Gel Hasan, gel Hasan.
Ver şunu.
Ben örterim boş ver.
Bilmiyorsun oynaması ne var?
Enişte hoş geldin.
Hoş bulduk. Afiyet olsun. Afiyet olsun.
Sağ ol.
Hiç bana bir şey bırakmamışlar.
Kayınlayı sevmiyor.
Ay.
Hazırız enişte.
Sen şuraya gel.
Hemen gör şuraya otur.
Kızlar bugün ben de uzatmaya Öyle mi?
Öpsene.
Ben de seni
Merhabalar.
Merhaba abla, hoş geldin.
Ta kalkmadın şeyden, sonradan.
Gel oturalım kocana.
Anca.
Vallahi. Gittim ki diyorum ben seni. Gitmemiştir ama diyor.
Bugün gidecektim. Onu da İpek Nur ta durmak istedi.
Eza.
Öylelik kaldı.
Ha.
Birkaç gün daha duracağım.
Enişte merhaba, hoş geldin, sefa geldin.
Merhaba, hoş bulduk.
Bunları toplayalım.
Ben içtim için inşallah. Şey, sabah kahvaltı.
Hala hoş geldin.
Telefon edince oğlum biz geliyoruz, sabah kahvaltısını hazır ettim.
İçtim halacığım.
Beklerdim.
Ay.
Sabah kahvaltısı kaldım şimdi ya sanki ben değil mi ya?
Küçük halacığım benim. <laughs> Ay şöyle
Memur muyum?
Ben kahvaltıda ben saat sekizde
tozunu mu silkeliyorsun kız böyle böyle.
Bu ekmekleri Aysu yemeğine verelim mi dursun mu?
geçirmem kahvaltı.
Enişte şuraya otur.
Ha.
Verelim mi?
Ne yapalım? Ne oldu?
Rahat.
Bunların dışı hani küflenmişmiş kestim ama
O ya
Ha.
onu da alalım.
öyle şey altı.
Zaten verelim dedim yani.
Verelim.
İçinde bir şey de yok yani.
Tamam.
Dursun mu? Hayır, verelim. Evet, damadı alıp gidiyorum ben şimdi.
Horoz kesti.
Ben kabul etmeyin diye.
He, etmesin.
Ya.
Ben misafir kabul ediyorum.
Sıcak.
O, o
Tamam.
Sıcakta.
damat oranı.
Sıcakta ne şeymiş o?
Tamam ama doğru söylüyorsun.
Değil mi?
Değil mi?
Evet, doğru. Doğruya doğru.
Ee, merhabalar. Ne var ne yok?
Merhaba, hoş geldin, sefa geldin.
Hoş bulduk. Ne yaptınız? Dün kumuzada gözükmedi siz.
Doğru abi. Saniye ben bunları gidiyorum.
Ben seni uzaktan durup bir ara bir yerde gördüm.
Kapı kapalı ama. Ediz kapıyı
Ben
Geç
açar mısın
sordum.
geldi.
yavrum?
Sonra orada kalırım biraz otururum orada. Ondan sonra kahveye giderim.
Beraber pazarcılık yaptık.
Geldim buraya ya.
Ferdan'ın
Ha. Ferdane'nin bilmediği yer. Bu sene ikisi iyiydi canım. Öbürü ta öbürü de olaydı.
Büyüğü veya Osmanlı.
Bile gel.
Onların hangisi yaramaz? Üşengizin kimi, öbürü mü?
Müşenle
İkisi de ikisi de öyle, ikisi de öyle, ikisi de aynı.
İkisi de aynı değil mi?
Birbiri, birinden farkı yok.
Müşen'inki az değildi.
İkisi de aynı.
Ve uslandılar galiba.
Büyükleri, en büyükleri, sen gördün mü bunu?
Kime?
Büyüklerini?
Ben onları hepsini gördüm de
Furkan.
Ha, o büyükleri biraz uslandı bu sene.
şeye geldiler ya, şeyin, şeyin elli ikisine geldiler de
Furkan orta ikiye geçti.
Ha ha tamam.
Ha.
hafif buraya uğrandı da
Tamam tamam.
Ha gel. Ha ha.
öylelik gittiler diye.
En büyükleri işte o biraz Almanca değil.
Tabii. Ne bileyim ben.
Yok, Almanca.
Sesinden bilmiş.
E, tabii bilmiş.
Hemen.
Ben sesimden bilmişti ben.
Hemen.
Gelmem öyle.
Telefonda mı?
Deyince ha şey.
Evdeler bir bakayım dedi. Bak dedim. Senin numarayı ver.
Belki dedim bir yere gidelim. Hava iyi.
Evet, evet.
Dedi.
Gitmişler dedi. Oradalardı ya. Sen hoş.
Hacer falan şey geldi ya.
Hayrettin evvel gün akşam buraya telefon atmış.
Neydi o şey?
Halatım sormuş.
Ha.
Seviniyorlar.
Şey.
Hayrettin telefon attı ya
Hayrettin
Rahmi.
Hatice Kâ.
Ha, Rahmi.
Sevincinden ölüyor.
Ee,
Gösteriverdi Rahmi.
Yani şey, aa,
Topaldı gıdığından kız, kızında duruyordu ya.
Ben de hayatını işlettim ya.
ondan sonra telefon.
İşletmişsin deyivedi.
Orada ben o anda oradaydım orada.
Dev, dev, Nizamettin diye
Ben de bunu da acık anladım ama diyor.
<laughs>
<laughs> Sonradan da.
Nizamettin diye kendini tanıtmışsın.
Aha.
Ha.
Devedi biz onu.
Ulan Hasan sen misin dedi sonra. <laughs>